Yani ben buraya daha önceden Umre'ye falan geldim. Ee, üç beş gündür buradayım. Hocalarımızı, Özer Bey'i, diğer hocalarımızı bugün dinle, dinledim. Ve anladım ki gerçekten biz buraya Arafat öncesi veyahut da buradaki hac görevlerimizi yerine getirmek, getirmekle inanın birçok şey, ben kendimi bu konuda aydın görüyordum. Kendimce tabii, karar, yani karınca kararınca. Ancak şunu anladım ki bu olayın bu olayın çok tefekkür edip çok daha öğrenmemiz gereken olaylar olduğunu bugün hocalarım anlattı. Bu akşam da yine bir derse gireceğiz. Oradan da öğreneceklerimiz var. Ve hakikaten bu şuuru, bu idrak, bu bilinci elde edebilmek için bu konuda çok daha bilgi almamız gerekiyor. Çok daha araştırmamız gerekiyor. Neden, niçinini öğrenmemiz gerekiyor. Biz nedenini, niçinini bilmeden sadece birine bir şeyi havale ederek onun söylemi içerisinde kendimizi zorlamadan bu bakış açısıyla buraya gelip gidiyoruz. Ben tavsiye ediyorum bu konunun ne olduğunu, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ne olduğunu, Adem Aleyhisselam'ın ne olduğunu, Kabe'nin ne olduğunu, niçin geldiğimizi, bunlar nasıl olup bittiği noktasında bunları algılayabilirsek bizi Yaradan'ı o zaman çok daha iyi anlar, çok daha iyi tefekkür eder ve işin özüne varırız. Dolayısıyla hakikaten çok, nasıl söyleyeyim, inanılmaz heyecanlıyım, inanılmaz duyguluyum. Bunları öğrendikçe, insan bazı bilgiyi bilir ama konuşmadıkça, paylaşmadıkça, üzerine gitmedikçe onu idrak etmesinde zorlanıyor. Ben burada onun, bu olayın çok farklı olduğunu hissettim ve bütün dostlarıma, bütün insanlara, bütün arkadaşlarıma ve bütün dinleyen tüm din kardeşlerimize bu konunun çok daha irdelenip ne olduğunu anlama noktasında gelinebilirse, böyle bir şuurda olursa çok farklı yol kat edeceğimizi, bakış açımızın tamamen değişeceğini ve bugüne kadar ne yaptık diyeceğimiz noktada olacağımızı düşünüyorum. Ve size de özellikle bu gruba çok teşekkür ediyorum. Bunu daha evvelden böyle bilmiyordum ama buraya gelen tüm hocalar, tüm insanlar ve sizler hepiniz çok iyisiniz, çok iyi davranıyorsunuz, bilinçlendiriyorsunuz. Ne diyebilirim, Allah sizden razı olsun. Biz razıyız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kusurumuz olduysa bağışlayın.
Biz teşekkür ederiz efendim.